Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Mü'min suresi on altıncı bölümdeyiz. altmış altı, altmış sekizinci ayet ve yetmiş altıncı ayetin tefsirlerini size sunacağız. altmış sekizinci ayet. Yukarıdaki kanıtlardan yaşatanın da öldürenin de Allah olduğu sonucu çıkmaktadır. Ayet Allah'ın gerek yaratma ve öldürmede gerekse diğer fiillerinde asla güçlük ve zahmet çekmeyeceğini ifade etmektedir. Onun iradesi ol buyruğuyla tecelli edince irade ettiği şey zahmetsiz, külfetsiz ve eksiksiz oluverir. Bu ifadede dolaylı olarak putperestlere tanrısal nitelikler yüklediğiniz şeylerin böyle bir gücü var mıdır anlamında bir uyarıda bulunulmakta. Böylece İslam'ın ana ilkesi olan tevhid inancına vurgu yapılmaktadır. yetmiş, altmış dokuz ve yetmiş altıncı ayetlerin tefsirleri. Yukarıda inkarcıların inanmalarını sağlamak maksadıyla bazı akli deliller ortaya konduktan sonra buna rağmen hala Allah'ın ayetlerini tartışmaya kalkışanların onun kitabını ve peygamberlere gönderdiklerini asılsız saymakta ısrar edenlerin ahirette içine düşecekleri acıklı durum özetlenmektedir. altmış dokuzuncu ayetteki Allah'ın ayetleri ifadesini Taberi, Allah'ın hükümleri ve ayetleri, İbn Atiye, Hazreti Muhammed'in peygamberliği ve ona gelen kitap şeklinde açıklamışlardır. Surede Allah'ın ayetlerini tartışmaya kalkışanlar anlamındaki ifade beş defa tekrar edilmiş. Böylece bir bakıma putperestlerin bu tutumlarında ne kadar ısrarcı oldukları ve bunun kendileri için vazgeçilmez bir dava olduğu vurgulanmıştır. Kuşkusuz onların bu inatçı tutumlarının sebebi Allah'ın ayetlerinde şirk inancını çürütme, tevhid inancını yerleştirme konusunda ısrar edilmesidir. altmış yedinci ayet. altmış yedinci ayette insanın yaratılışı Allah'ın gücüne ve hikmetine kanıt olarak gösterilirken, umulur ki bunlar üzerine akıl yorarsınız buyurularak aklını doğru kullanan sahih inanca ulaşacağına işaret edilmişti. altmış dokuzuncu ayetin sonunda ise inkarcıların Allah'ın ayetlerini tartışmaları, onlarla mücadele etmeye kalkışmaları gerçeklerden nasıl da uzaklaştırılıyor, uzaklaştırılıyorlar şeklinde meçhul, edilgen bir fiil ile dile getirilmiştir. Buna göre eğer insan inancını ve hayat çizgisini temel insani özelliği olan aklın aklından destek alarak belirleyemiyorsa mutlaka çeşitli olumsuz dış ve iç motiflerin etkisinde kalacak. Akıllı ve özgür seçim yapamayacak ve sonuçta o motifler tarafından saptırılacaktır. Kur'an'ın her vesileyle gösterdiği gibi Mekke müşriklerinin İslami tebliğler karşısındaki tutumları da genellikle bu şekildeydi. Ayrıca tarihin her döneminde ve günümüzde de pek çok insanda bu zaaflar görülmektedir. Nefsani duygular, çıkar hesapları, ideolojik saplantılar, yayın araçlarının yoğun şartlandırılmaları pek gibi pek çok olumsuz iç ve dış amiller insanları yetmişinci ayette belirtilen ilahi kitaplardan ve onlardaki inanç ve değer ve hayat ölçülerinden uzaklaştırmakta. Nice yanlışlar doğru, iyileri kötü, batılları hak göstermekte. Onları farkında olarak veya olmayarak Allah'ın ayetlerine, ilahi hakikatlere ve bunların taraftarlarına karşı mücadele yönlendirmektedir. Ama ahiret bütün hakikatlerin gün ışığına çıktığı, hakkın yerini bulduğu, kusursuz bir adalet ve yargı günüdür. Bu sebeple yetmiş dördüncü ayette belirtildiği üzere sahte tanrılar, bağlılar, bağlılarını mahşerde yüzüstü bırakıp ortadan kaybolacak. Onların gerçekten tapmaya değer şeyler olmadığı en sadık bağlılarınca da anlaşılıp itiraf edilecektir. Bu dünyada günahları ve erdemsiz yaşayışlarıyla haksız yere böbürlenip şımaranlar, nefislerini ve sıradan nesneleri veya kimi insanları tanrılaştıracak kadar alçalırken Allah'a kul, peygambere ümmet olmaya davet edilince bunu nefislerine yediremeyip kibre kapılanlar, ahirette boyunlarında halkalar ve zincirlerle alçaltılmış bir vaziyette cehennemi boylayacaklardır. Evet sevgili izleyiciler, on altıncı bölümü de tamamladık. on yedinci bölümün okunmasında buluşmak üzere, hoşça kalın.